Evet arkadaşlar, kayıttayız, kayıttayız. Evet arkadaşlar, bugün Osman Gazi İlkokulu Osman'ı Osman Gazi oynayacağız. Ama gel gel gel, bırak saçlı dalparsa, bırak saçlı. Muro. Muro. Arkadaşlar siz de yükleyebilirsiniz oyunu da. Osman değil, Osman mı değil. Osman Gazi İlkokulu. Ay pardon. Orada da, da Osman, Osman değil. Osman Gazi değil. Aa, aa bakın arkadaşlar, burada normalde böyle bir şey yoktu. Böyle güncelleme gelmiş. Şey demişler, ben güncelleme. Benim eski bir en sevdiğim YouTuber var, adı Ali. Çok güzel videoları var. Onun, onun kanalına da abone olabilirsiniz. Dur bir arkaya bakıyorum arkadaşlar. Bir şeyler değişmiş mi? Tam böyle ne bileyim, etrafta bir sürü alp falan geziyor. Böyle hatunlar falan gelmemiş. Hello baba. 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 Evet arkadaşlar. Aa, korkulu yeri önceden Ertuğrul Gazi oyununda. Kehribar, kehribar. Kutlu sevgili bu vatan, bu vatan. Ertuğrul bugün Recep Tayyip Erdoğan, Erdoğan. Şimdi hasat vakti, kazanmanın tam vakti. Haydi bastır Türkiye, kehribar, kehribar, kutlu sevgili. Düşman orada değil. Burada saldıracağız. Burada saldıracağız. Burada göğsüne göğsüne saplayacağız. Oku, oku falan hep böyle. Dert şöyle, dert böyle. Yüce Rabbim sordular. Zalimi düşmanına Yüce Rabbim sordular. Dert şöyle, dert böyle. Yüce Rabbim sordular.
Kehribar. Arkadaşlar arkadaşlar. Seni gel kaydın önünde biçeceğim. Biç. Biç. Seni kayda biçeceğim Allah. Seni herkesin önünde biçeceğim yavrum. Alır seni. Allah geçireceğiz. Sıkıntı yok. Canım hiç yok benim ya. Gel. Geldik gecesiydi. on beş Temmuz gecesiydi. Hava sıcaktı. Alkışlar aldık yaktı. Oha. Pugi pugi. Gene koyuyor bu vardı gibi. Bu ikinci bölüme Kehribar. Bakayım ikinci bölümü bölümü değişmiş bir ne bileyim işte öyle. Başka böyle. Derken bu bir pasta. Derken gelin arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Hiç değişmemiş. Siz gene tek yiyeceksiniz. Ben seni okulda alacağım. Şu an beni şey gör bize ar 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 arkadaş gibi. Kehribar, kehribar. Dün Ertuğrul, bugün Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi hasat vakti, kazanmanın tam vakti. Haydi bastı Türkiye. Arkadaşlar arkadaşlar bir çok açılan yoksa açılan kalkanı adamı biz böyle öyle değil böyle döveriz. Dı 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 dı. Al paslarına. Düşmanı buradan göğsünden. Keskin nişancılık testi. Var kehribar kutlu sevgili. Bu vatan şimdi hasat vakti kazanmanın bastır Türkiye kehribar. E buradan nasıl çıkacağız he? Bizim bir zıplamamız vardı arkadaşlar böyle. Birkaç bölüm oynayacağız işte. Size söz yedinci bölüme kadar, yedinci bölüme kadar. Bakalım sonuna kadar dolanıyorum. Bismillah.
Aa! Hiç. Anne gidersin. Yürü. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar aranızda Hindistan cevizi yiyen var mı? Arkadaşlar aranızda Hindistan cevizi suyu içen var mı? Ben içtim. Bu arada Koti. Koti. Neden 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 derdi. Dur ilk önce alt kata, alt katlara bakayım. Belki alt katlarda olabilir arkadaşlar. Yani ben alt katlara bakıyorum böyle. Burada da değil. Burada mısın? Bu burada mısın? En alt kata kadar geldik arkadaşlar. Ee, kayboldum. Arkadaşlar kayboldum. Arkadaşlar. Bakın kalenin dışı böyle. Evet biz çabuk çıkalım. Birazdan Bizanslılar gelecek. Şu an, şu an Roma ile anlaşmaya gittiler. Beni burada görürlerse esir alırlar. Esir almasınlar. Esir alırlarsa gel. Kapı açılmıyor. Buradan atlayacağız. Kapı. O arkadaşlar. O otuz seviye patron kaç aşağı at. Ölürsün lan sen. Ana elli seviye gardiyan oldu. Yine koyuyorum mukmarda gibi. Tutukla. Bu arkadaş. Adam bu polisin üstüne atladı. kırk dokuz seviyeye kadar. Arkadaşlar güzellik. Uy, uy adam otuz seviye oldu gene.
Arkadaşlar gelin gelin Alpler gelin. Bugün hırsızların cezasını ben keseceğim. Dı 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 dı. Na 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 na. Alpler siz geldim ama atımla geldi. Size atımla biteceğim. Hücum dedi. Hücum yetişmeyin. Dı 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 dı. Çok piç. Piçler. Arkadaşlar bitiyoruz, bitiyoruz, bitiyoruz. Bir. Altın size söz verdim. Ama gel, gel. Burak saçtı dalız. Vurdu bir de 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 eğlenceli. Emre de eğlenceli. Biz altın buldum mu kazanıyorum. Balta alıyorum böyle. Maaş kuzenimle gidiyoruz onlar onlar. Vakti gelince sallarım eğitim koluna. Böyle Turgut Alp gibi geleceğim. Benim bir abime diyeceğim. Benim bir abim var. Bu oyunun hilelisini indireceğim. Hileli oynayacağım sizle böyle. Hileli hileli. Böyle baltam olacak. Tek atan kılıcım olacak böyle. Saplayacağım adamın göğsüne. Kehribar. Kehribar. Oha. Az önce şey içtim. Hindistan cevizi suyu. Şu an böyle ileri geri yapıyorum kafamı. Şuradan böyle sular geliyor, duydunuz mu? Uy. Kalp kalbim çıktı. Kalbim çıktı arkadaşlar. Şaka. Hop. Kehribar, kehribar, kurt sev. Onu da yatırma tırma pis pis. Şu an, şu an orada yoklar. Balığı alıp Roma'ya götürdüler. Romalılar istedi onu. Sonra geri gelirler. Benim babamın dibine. O yüzden arkalarından dolaşacağız. Vakti gelince sallarım rating. Bu tarafta havuç. Da dağdan çıkıp ok atacağım.
Gelin gelin. Bak, söz vermeyeyim altıncı bölüme gideceğime kadar hatta. Ve belki yediye kadar giderim. Belki sekize, belki dokuza, belki ona. Allah bilir yani diyelim. Buralara çıkılabiliyordu eskiden. Ama şimdi çıktım. Ana tekrar çıkılabilir. Ben sandım herhalde kaldırıldı o. Daha, daha da gözüme çıkma şeyi. Çıkmamış. Ben buradan Haçlılara ok atıyorum. Alpler durasınız. Bizim geldiğimizden haberleri yoktur. Okul, okul haber vereceğiz Allah. Kihribar. Okum ok. Beni kim? Yatın yatın yere yatın. Bir şakacıktan yere yatıyormuş gibi yapın. Yapabilirsiniz. Bana okumuz bitti arkadaşlar. Ne yapacağız? Derken gelin bana derken. Ne? Roma, Romalı gibi geleceğiz. Şey diyeceğiz Romalılar size. E, kaç kişiyiz Alpler? Alpler durun Alpler. Alpler. Bunu öldürürsünüz. Buradan aşağı ineceğim. Sonra Roma, Romalı gibi bir ineceğiz. Gelirsiniz yere. Romalı kıyafetlerim vardır. Gelin Romalıyız. Ama enayiler bizi Romalı sanacaktır, değil mi? Ben şakacıktan Romalıymışım gibi gideceğim. İsterseniz siz de yapın. Oyunu yüklerseniz hoşunuza giderse. Alpler siz burada durasınız. Atımı şey yapayım Alpler. Bamsı Bey'in intikamını. Bamsı Bey durasın orada.
Oyundan, oyundan belki bir, bir diğer bölümden Bamsı Bey kaldırılabilir arkadaşlar. Kuruluş Osman'ı izleyenler bilir. Bamsı Bey orada şehit oluyordu çünkü. O, o kafir eşeğoğlu eşek. Tolgay yüzünden. Kıyafetlerim olmadı. Dur, vereceğim. İstiyorsanız gelin. Burada bir yerlerde olacaktı ya. Nerede bu kıyafet? Nerede? Peter'in özel kılıçları. Babamın özel, babamın Sungur Tekin amcamın, Dündar Bey'in, sonra Gündoğdu Bey'in ve dedemin kılıcı. Bu kılıçlar çok önemli. Hey, aa bak bunlar da. Bunlar Bunlar benim en özel kılıçları. Ne burada işte? Tamam. Tatlıda bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi. Diyeceğiz ki altı, altı kişi göç gönderdi burası. Süper birazdan saldıracakmış diyeceğiz. Onlar da inanacak, bizi balığa tut. Bizi belirli ya da da gönderir. Hadi gelin atımla. Adı, durun, onu bir robot'u yapacağım. Şöyle hep tamam robot oldu hadi. Romalılar. Hayır, biz Türk. Onlara kandırmak için Roma gibi gidiyoruz. Hadi hadi atılı, atılarla gidiyoruz. Orada biraz. Roba, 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 roba. Bamsı Bey. Türk bayrağı dövecek. Al şu roba bayrağı. Hadi hadi. Robalıyız. Robalı.
Ha roba. Hadi siz de robaları tutun battı. Sanki roba yüzbaşıymışım gibi davranayım. Lan abiler. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi bir roba robayı. Robalılar geldi. Robalılar geldi. Robalılar geldi. Robalılar. Robalılar. Allah ben roba yüzbaşı değil. Ne mutlu Türk'üm ölmedi ülküm. Ne mutlu Türk. Uy arkadaşlar. Ne mutlu Türk diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ceset. Allah Allah cesetinin namus. Çektim. Aa, bu da yedi gönder. Brrr, kardeşim. Allah Allah Allah. İçin için oyunu kasıyor bir. Düşmandan oyunum kasıyor arkadaşlar yani. Ne sizi tablet telefon kasıyor. Sanmayın benim tablet kasıyor. Ve şimdi de atımı Bizanslıları at yerine koyacağım ki diğer Bizanslılar gelirse diye sanki böyle Romalılar gelmiş gibi davransınlar. Biraz duralım. Hadi hadi siz cesetleri sizi cesetleri içeri atacağım. Gelin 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 gelin. Sırayla, parayla değil sırayla. Seni de öldüreceğim, gel. Arkadaşlar geldikleri gibi geldikleri gibi. Gel işte gel ölce. Gel, gel işte. Fethet. Gelin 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 gelin. Parayla değil sırayla gel. Gel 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 gel. W W W S S. Gelin gelin gelin. Tamam tamam bir numara alsın. Tamam tamam başka kazandı. Arkadaşlar geliyorlar abiler.
İşte. Böyle işte. Geli geli. Kız. Gelmeyecek misiniz? Evet şöyle gelin. Parayla değil sırayla. Nasıl olsa. Parayla değil sırayla. Sırayla değil parayla değil. İşte. İşte tam. Gel abla gel abla. Parayla değil sırayla. Parayla değil sırayla. Ölmüş. Gel gel gelin gelin. Gelin. Tutuyorum. Orayı da toprakla kapatırız. Boğaz. Ve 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 Bu bölümü son yapalım çünkü şey. Adam yok artık. Adam nerede ya? Arkadaşlar sonu piç. Yani piçin.
Ar- Arkadaşlar oyun bug'ı girmiş. Neyse biz iyi. Gelin onunla uğraşmayın. Ben içeri gideceğim. Gidiyorum dibine de. Dibi. Gelin gelin. Askerler gelecek. Ertuğrul Gazi ol Osman. Osman, Osman, Osman. Bunu öldürene ödül vereceğim lan. Kralı öldürene ödül vereceğim. Arkadaşlar gebermedi işte. Arkadaşlar siz bir için ben de bir aşağıda Romalılar oraya gitmiş. Ona da yatırım yatırım o pis. Arana yerine. Arana. Kaçıyorum ben. Kaç. Kaçtı. Ben kaçmış gibi kaçtım. Dağlar arası. Yine kuyu. Arkadaşlar Alp'lere bir şehit oldu. Ben gidiyorum. Işıkları söndürün. Ağlamak istiyorum. Işıkları söndürün. Ağlamak istiyorum. <laughs> Ben böyle bir hatayı nasıl yaparım? Bamsı Bey nasıl şehit ederim? <laughs> yirmi bir tane bölümü çadırımda ağlayacağım.
Uyuyacağım ben. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik.